Amazon dropshipping mantıklı mı? Yapılır mı yapılmaz mı sizlere ilk videoda bunu açıklayacağım. Arkadaşlar, ben Amazon Dropshipping'e girmedim ve hiç kimseye de girmeyi tavsiye etmiyorum. Yani herkesin dilinde olan Amazon aslında çok tehlikeli ve bir o kadar da yapılırsa şayet gelirli bir iş. Ona bir lafım yok. Hani parasal anlamda sonuçta Türkiye'de yaşayan bir insan için dolar kazanıyorsun. Amazon'da genel anlamda satıcıların askıya alındım mı, alınacağım mı korkusu başlıyor. Ve ta ki bu işi yaptığı her gün bu dert halen devam ediyor. İsmini vermek istemediğim çoğu yazılım uygulamaları da bu konuda çokça hata yapıyor. Örnek verecek olursam da hani suspend diyorlar. Hani yazılıma şeyi yüklüyor, ürünü yüklüyor. Bir anda 10.000 ürün yüklüyor. Ama yazılım illaki bir yerde hata yapacak. Bir tane ürün kaçıracak. Yani işlerinden biri bile olsa kaçacak, kaçtığı anda askıya alınıyor. Artı bir de hani blok olma durumu var. Onu geçtim. Amazon hesabı kapanırsa, içinde de para varsa o da içinde kalıyor. Hadi o da kurtardı diyelim. İçindeki parayı da kurtardı. FBA Amazon depolarında da ürünü gönderdiyse zaten vay haline diyeyim. O kadar net konuşayım yani. <clears throat> O yüzden arkadaşlar Amazon'a kesinlikle girmeyin. Çok kısa bir anlatım yapıyorum sadece. Eğer detaylı da araştırmamı, detaylı da anlatmamı istiyorsanız, uzun uzun anlatmamı istiyorsanız size uzun bir video oluşturayım. Ama hani bu konunun da çok da üzerinde durmak istemiyorum. Benim tek önereceğim şey girmeyin, girmeyin, girmeyin. Yani affedersiniz ama yani dropshipping demek başkasının ürünü satmanız demek. Yani şimdi şöyle bir durum var. Kendi ürününüzü, kendi markanızı oluşturacaksanız gidin yapın. Amazon güzel bir site, güzel bir pazar yeri. Gidin yapın. Ama dropshipping'de başkalarının ürününü satarak sürdürülebilir bir iş modeli değil. Yani bunu nereye kadar yapacaksınız? Başkasının ürününü satarak nereye kadar ilerleyeceksiniz? Gidin kendi ürününüzü, kendi markanızı yaratın. Kendi marka tescilinizi alın. Hatta gidin satıcılarla anlaşın, kendi ürününüzü sattırın. Onu yapabilirsiniz. Onda lafım yok. Ama Amazon Dropshipping'den kaçının. En azından kendi cebinizi düşünüyorsanız. Diyeceklerim bu kadar. Saygılar, sevgiler.